Size günaydın arkadaşlar. Uzun süredir video çekemedim. En iyisi size, e, arabada giderken bari bir video çekeyim dedim. Uzatma sonucumuz hala gelmedi. Bekliyoruz. Muhtemelen Home Office şu anda herkese red vermekle meşgul. Ve, e, son dönemde o kadar saçma redler okuyorum ki o insanlar geçen sene başvurmuş olsalardı eminim yüzde yüzü olumlu olacaktı. Ama şu anda yüzde birlik kısma olumlu cevap veriyorlar. Geri kalan yüzde doksan dokuza ise olumsuz cevap veriyorlar. Nedenini inanın ben de bilmiyorum. Çok saçma geliyor. Bu kadar, e, red olmasını gerektirecek ne var bilmiyorum. Yani iş planında Londra yazmamış mesela. Birisi yazmış. Facebook Marketplace'te gördüm. Londra yazmamış ama siz Londra'da yaşayacaksınız diyor. Ama adamla zaten Londra yazmamış ki, yani sen neden ona öyle bir cevap veriyorsun? Ya da siz bu maaşla ailenizi geçindiremezsiniz. Zaten o maaşla ailesini geçindiremeyecek, kar payı alacak. Yani, e, geçen sene ret vermedikleri şeyleri bu sene redler vermeye başladılar. Bilmiyorum, herhalde Ankara Anlaşması bitti diye. Bu arada İngiltere'de aşılama son hızla devam ediyor. Ee, dün Boris Johnson gene bir açıklama yaptı. sekiz Mart'ta okullar açılıyor. İşte en son kafeler, barlar ve publar açılacak. Ee, spor salonları Nisan gibi açılması öngörülüyor. Ee, Haziran'dan sonra büyük bir çoğunluğu aşılama, yani Haziran'a kadar aşılamayı planlıyorlar. Haziran'dan sonra da aşıladıkları insanlarla işte hani devam edecekler ve açacaklar. Çünkü İngiltere şu anda son üç yüz on bir yılın en büyük... O önümden biri koştu da kusura bakmayın. Şu anda sözüm yarıda kaldı. Birisi ana yolda koşturarak geçti. Onun için yarıda kaldı. İngiltere son üç yüz on bir yılın en büyük ekonomik daralmasını yaşıyor. yüzde dokuz nokta dokuzmuş herhalde ekonomideki küçülme. Bu da çok ciddi. O yüzden bir an önce açacaklardır her yeri. Ankara Anlaşması'yla başvurup işte buraya gelelim mi gelmeyelim mi diye düşünen birçok insan var. Abi ne yapıyorsun ya? Yarıya kadar çıkmışsın. Allah Allah.
Ee, açmak zorundalar. Ankara Anlaşması'yla buraya gelelim mi, gelmeyelim mi diye düşünürseniz bilmiyorum. Yani şu anda, e, emlakçılar kapalı, sadece online olarak çalışıyorlar. Maalesef daha almadık, bekliyoruz sonucunu. Umarım yakında gelir uzatma sonucumuz. yirmi iki Ekim'de başvurduk. Arkadaşlarım beşinci altıncı ayda geldi. Muhtemelen bizim de öyle olacak. beşinci ya da altıncı ayda sonuçlar açıklanacak. Ama bir an önce açıklansın da istiyoruz. Çünkü yani gelebilmek, e, ihtimalini düşünmek bile güzel aslında. Şu anda tü-, ülkeden çıkamıyoruz ya da işte bir şeyler yapamıyoruz. Türkiye'ye gelebilme ihtimali, yani bir uçakla bile hani, e, pasaportun var, vizen var ve geliyorsun. Evet, son dönemde herkese ret veriyorlar. Sebebini ben de bilmiyorum. Yani o kadar saçma ki. O insanlar geçen sene başvursalardı eminim birçoğu olumlu cevap alacaktı. Ama bu sene anlamsız bir şekilde bir sürü ret veriyorlar. Yani bunun sebebi nedir? Niye bu kadar ret veriyorlar? İnanın ben de bilmiyorum. Ankara Anlaşması bittiği için herhalde artık, e, almak istemiyorlar kimseyi. Ya ben ona bağlıyorum. Başka bir şeye bağlamıyorum. Bakalım ne olacak? Yani bu redleri nereye kadar verecekler ya da ne olacak? Ama yüzde birlik bir kısma olumlu dönüp yüzde doksan dokuzuna bence ret veriyorlar şu anda. Ben o kadar çok ret okuyorum ki artık ve okuduğum redler çok anlamsız. Eskisi gibi vize uzatması veriyorlar ama pandemiden dolayı birçok insan, e, beyan ettiği geliri tutturamadığı için bir yıllık veriyorlar. Yani uzatma ile ilgili bir sonuç sorun yok ama yeni alacak olanlara, e, büyük problem var. Yani yeni gelecek olanlara ret veriyorlar. Buradaki hayatını devam ettirip hani faturasını kesen, düzenli çalışan insanların birçoğu alıyor. Yani tutturamayıp üç yıllık alanlar da var. E, tutturamayıp yani o gö- gösterdiği ciroyu tutturamayıp bir yıllık alanlar da var. Bakalım bizim ne olacak, nasıl olacak hiç bilmiyorum yani. Bekliyoruz ya. İnşallah olumlu olur yani.
Ya evet, çünkü şey iş yok şu anda. O yüzden mi herkes mutsuz? Yani İngiltere'de e, birçok insan şu anda çalışamıyor, iş yapamıyor. Yani belli sektörler sadece iş yapabiliyor. Onun dışındaki birçok sektör şu anda iş yapamıyor. Yani e, para kazanamadıkları için ceplerinden harcıyorlar. Hatta e, bir aile vardı, onlar geri döndüler. YouTube'da kanalları falan da vardı. İşte İngiltere'de bu kadar masrafımız var. Hani Türkiye'de bu bunun işte bilmem ne kadarı. İşte biz boşu boşuna burada çalışamıyoruz da. Çünkü e, sanırım spor koçuydu ikisi de, karı koca. Geri dönmüşler. Mesela çok üzüldüm onlara. Umarım gelirler. Yani şöyle hesaplayın. E, Londra'da yaşayan bir insan işte atıyorum bin beş yüz bin altı yüz pound kira verirse bu da T L bazında on beş on altı bin lira yapar. Onunla Türkiye'de işte atıyorum üç dört ay kendi evi de varsa rahatlıkla geçinebilir yani. Ama burada tabii ciddi bir e, şey, sıkıntı. Bakalım ne olacak. Geri dönen çok bu arada, buraya gelip de geri dönen çok fazla. Bu arada ne kadar iğrenç oldu ışık. Suratım bir garip oldu. Neyse. Mesajınızı göremedim. Bir dakika bakacağım ona şimdi. Durayım. Bir dakika bakayım ne yazmışsın. Ee, kesinlikle öyle. Cepten cepten ödemek gerçekten çok zor. Çok ciddi yani. bin pound gene çok iyi insaflı söylemişsiniz. bin pound bile değil yani. Birçok şey. Neden geri çekiyorsun Julia Kovani? Bütün iletilerini geri çektin. Yani kazanmıyorsan pound tabii ki burada yaşamak zor. Ve e, bin pound gene çok insaflı söylemişsin. Yani bizim onun iki katı belki giderimiz şu anda. Neyse arkadaşlar, ben işe geldim. Kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere. Size sağlıklı günler diliyorum. Kapatamadım.